Bugün okulumuzun tarih öğretmeni Özge Kalbur ile 30 Ağustos Zafer Bayramı hakkında konuşacağız. Merhaba hocam.
Merhabalar.
İlk sorumdan başlıyorum.
Tabii ki.
30 Ağustos Zafer Bayramı nedir ve ne için kutlanır?
30 Ağustos Zafer Bayramı, Türk milletinin en zor zamanında ne kadar güçlü olabildiğini tüm dünyaya kanıtladığı büyük bir zaferdir. Elde edilen bu zaferin gelecek nesillere aktarılması için de resmi bayram olarak kutlanır.
İkinci sorum, bu zafer genelde Büyük Taarruz adıyla bilinir. Ancak farklı isimler de bu savaş için kullanılır. Savaşın diğer isimlerinden de bahseder misiniz?
Tabii ki. Bu savaş evet genelde Büyük Taarruz olarak biliniyor ama Mustafa Kemal bizzat başkomutanlık yaptığı için bu savaşta Başkomutanlık Meydan Muharebesi ve Dumlupınar Meydan Muharebesi olarak da bu savaş anılabiliyor.
Üçüncü sorum, savaş öncesi düşmanın mevcut durumu nedir?
Düşmanın mevcut durumu kötüydü. Çünkü Sakarya Meydan Muharebesi'nde Türkler inanılmaz bir zafer kazandılar. Bunun üzerine düşman ordusu Afyon ve doğusuna doğru çekilmeye başladı. Tabii moral bozukluğuyla çekilmeye başladı.
Dördüncü sorum, savaş öncesi Türk ordusunun mevcut durumu nedir?
Türk ordusunun da tam aksine Sakarya Meydan Muharebesi'nde bir zafer kazandıktan sonra Türk ordusu taarruza geçebilmek için aslında bir yıl beklemek zorunda kaldı. Çünkü neden? Türk ordusunun çok fazla hazırlığı yoktu bir taarruz, yeniden bir taarruz yapabilmek için. O yüzden bir yıl kadar Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra bir yıl kadar daha beklemek zorunda kaldılar hazırlıkları tamamlamak için. Hatta bu durum mecliste milletvekilleri tarafından da biraz eleştirildi aslında. Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazandık, neden bir yıl daha bekliyoruz? Hemen taarruza geçelim, düşmanın da güçlenmesini engelleyelim diye Mustafa Kemal'e baskılar yapıldı ama Mustafa Kemal tam bir hazırlıklar bitmeden bu taarruzu başaramayabiliriz diyerek o yüzden bir yıl kadar beklemeyi tercih etti.
Beşinci sorum, savaşın amacı nedir?
Savaşın amacı düşmanı Anadolu yurdundan tamamen atmak, Anadolu'yu tamamen bir Türk yurdu haline getirebilmek.
Altıncı sorum, savaş nasıl ve nerede başladı?
Savaş 26 Ağustos 1922 tarihinde Afyon Kocatepe'de başladı.
Yedinci sorum, Büyük Taarruz ile birlikte neler yaşandı?
Büyük Taarruz'la birlikte aslında savaş bittikten sonra Kurtuluş Savaşı'nın askeri kısmı tamamen bitmiş oldu ve artık diplomatik anlaşmalar başlamış oldu.
Sekizinci sorum, Zafer 1922 yılında kazanılmasına rağmen niçin 1926 yılına kadar resmi bayram kabul edilmedi?
Aslında onu şöyle açıklayabilirim. Cumhuriyet 1923 yılında ilan edildi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin aslında yapacak çok işleri vardı. Bunun içinde inkılaplar, bazı devletlerle yapılan çeşitli anlaşmalar olsun. Türkiye Cumhuriyeti 1926 tarihine kadar 30 Ağustos'u resmi bayram olarak kabul etmedi. Daha sonra 1926'dan günümüze kadar her yıl resmi bayram olarak kutlanmaya başladı.